Finlandiya. Fin dilinde bataklıklar ülkesi yani Suomi adıyla ifade edilen Finlandiya, üç yüz otuz sekiz bin yüz kırk beş kilometre karelik yüz ölçümüyle Avrupa'nın en büyük altıncı ülkesi. Bir Kuzey Avrupa ülkesi olan Finlandiya, doğuda Rusya, batıda İsveç ve Baltık Denizi, kuzeyde ise Norveç ile çevrili. beş buçuk milyonluk nüfusu bulunan ülkede resmi dil olarak Fince ve İsveççe kullanılıyor. Nüfusun yüzde yirmisi başkent Helsinki'de yaşamakta. Finlandiya on ikinci yüzyıldan itibaren altı yüz seneyi aşkın süre İsveç Krallığı himayesinde kalmış olup bin sekiz yüzlü yıllarda ise Rusya hakimiyetine girmiştir. Rusya'da gerçekleşen Ekim Devrimi'nin sonrasında ise Finlandiya Meclisi altı Aralık bin dokuz yüz on yedide bağımsızlığını ilan etmiştir. Muhteşem doğası, gece yarısı güneşi, kuzey ışıkları ve huzur dolu topraklarıyla bilinen bu İskandinav ülkesinin meşhur olduğu bir konu daha var: Eğitim sistemi. Finlandiya eğitim sisteminin dünya çapında merak konusu olması iki bin iki yılındaki PISA sınavı sonuçlarındaki yüksek başarısından sonra başladı. PISA, on beş yaş grubu öğrencilerin okuma, fen ve matematik becerilerini ölçmek amacıyla yapılan uluslararası çapta bir değerlendirme programı. Finlandiya, dünyada en çok kitap okuyan milletlerden biri olarak eğitimli bir halka sahip. bin altı yüz seksen altı yılından beri evlenecek çiftlerin okuryazar olması yasal bir zorunluluk. Bu anlamda dünyada tek toplumdur. Ülkede yaygın kütüphane ağı okuma alışkanlığını sürekli olarak pekiştirmektedir. Bu yaygın okuma alışkanlığı okuduğunu ve dinlediğini daha iyi anlama becerisini elbette ki artırıyor. Ne derler bilirsiniz. Bir soruyu anlamak çözmenin yarısıdır. Finlandiya eğitim sisteminin dikkat çeken başarısının temeli elli yıl önce uygulamaya geçirilen eğitim politikaları ve reformlara dayanıyor. Finlandiya eğitim sisteminin temel prensipleri bireyin etnik kökenine, yaşına, sahip olduğu mal varlığına ve yaşadığı yere bakılmaksızın tüm vatandaşlara aynı kaliteli eğitim olanaklarının sunulması ve ömür boyu öğrenmenin sağlanması şeklinde özetlenebilir. Finlandiya'ya göç etmiş, orada sürekli ikamet eden ve zorunlu eğitim çağındaki öğrenciler de aynı haklara sahip. Ayrıca çok önemli bir diğer unsur, zorunlu eğitim tüm öğrenciler için ücretsiz.
Finlandiya eğitim sisteminde merkeze öğrenci alınarak öğrencinin ilk olarak her koşulda kendini rahat hissetmesi ve daha sonrasında da okul ve eğitim hayatına odaklanması sağlanıyor. Finlandiya eğitim sistemi öğrenciler arasında her türlü ayrımcılığa karşı eşitlik kavramına ve bunun uygulanmasına gerçekten önem veriyor. Okulların başarı seviyeleri arasında kayda değer bir fark bulunmamakta. Okullar arasında rekabete değil, dayanışmaya dayanan bir sistem oluşturulmuş. Ayrıca Finlandiya'da temel eğitim okullarının sadece yüzde üçü özel okuldur. Kamu okullarının kaliteli ve yeterli olması özel okullara olan ihtiyacı ortadan kaldırıyor. Özel kurumlar devlet gözetimi altında ve bu okulların çoğu uluslararası eğitim organizasyonlarınca kurulmuş. Finlandiyalı bütün çocuklar yedi yaşına geldiklerinde örgün eğitime başlıyor ve altı yıl ilkokul, üç yılda alt ortaokul olmak üzere zorunlu eğitim dokuz yıl sürüyor. altı yıl süren yüksek kaliteli bir ilkokul eğitiminin sağlam bir temel oluşturarak öğrenci üst sınıflara çıktıkça öğrenme becerilerindeki gelişimi olumlu yönde artırdığı söyleniyor. Finlandiya eğitim sistemini farklı kılan en önemli unsurlardan biri altıncı sınıfa kadar not verilmemesi ve sınav yapılmaması. Bu durum öğrencinin not kaygısı yaşamadığı için derse odaklanmasında büyük bir etken. Yapılan sınavlarda da sorular gerçek hayatla bağlantılı olarak klasik tarzda ve açık uçlu soruları içerecek şekilde. Öğrenciler için her ders farklı ölçütler bulunmakta ve sınav sonuçları öğrencilerin neyi nasıl öğrendiklerini ve nasıl analiz ettiklerini değerlendirmektedir. O E C D verilerine göre Finlandiya'da öğrencilerin sınav ve ders kaygısı diğer ülkelerin çok gerisinde. Finlandiya eğitim sisteminde öğrencilere herhangi bir merkezi sınav veya yıl sonu sınavı uygulanmaması öğrenciler üzerindeki baskıyı oldukça azaltmakta. Finlandiya'nın eğitimdeki başarısının altında yatan sebeplerden biri öğrencilerin ister kırsalda isterse şehir merkezinde yaşasın okullarda kendilerini evlerindeymiş gibi hissetmelerine imkan veren bir ortamda ders görmesi. Öğrenciler evden okula giderken özel bir üniforma giymiyor ve okulun girişinde ayakkabılarını çıkarıp çoraplarıyla veya terlikleriyle sınıflarına giriyorlar. Yapılan bir araştırmaya göre okulu bırakma oranlarının en düşük olduğu ülke Finlandiya'dır ve ayrıca sınıfta kalma oranları da oldukça düşüktür.
on beş ila yirmi beş kişi arasında değişen öğrenci gruplarından oluşan sınıflar eğitim ve öğretim için gereken uygun araç, gereç ve teknolojiye sahip. Ayrıca derslikler öğrencilerin temizliğine de özen göstermek amacıyla lavabonun da bulunduğu hijyenik, sıcak ve temiz ortamlar. Temel eğitime devam eden bir çocuk için temel eğitim okulu ev adresine dayalı olarak yerel idare tarafından belirlenen civardaki bir okulu ifade ediyor. Eğer öğrencinin evi öğrenim gördüğü okula beş kilometreden daha uzak bir mesafede ise öğrencinin ulaşım ücreti karşılanıyor. Finlandiya eğitim sisteminin iyi olmasındaki önemli sebeplerden bir diğeri de öğretmenlere ve öğretmenlik mesleğine gösterilen büyük değerdir diyebiliriz. Finlandiya'da öğretmenlik mesleğini tercih edecek kişiler çeşitli sınavlara ve mülakatlara giriyor, aynı zamanda öğretmenlerin eğitim pedagojisi ve eğitim bilimleriyle ilgili yüksek lisans yapma zorunluluğu bulunuyor. Yani öğretmenlerin gerçekten donanımlı kişiler olması bekleniyor. Finlandiya'da müfredat planlaması hükümetin değil, öğretmenlerin, okulların ve belediyelerin sorumluluğunda. Bugün Finlandiya'da birçok okul kendine has bir müfredatla eğitim vermektedir. Bütçe yönetimi, ekipman alımı ve personel alımı okulların sorumluluğuna bırakılmıştır. Ayrıca öğretmenler kendi sınıfı için ihtiyaç duyduğu ders kitaplarını seçme özgürlüğüne sahip. Tüm bunlar öğretmenlere mesleklerinde aktif bir rol sunmakla birlikte deneyimlerini geliştirme imkanı tanıyor. Bunun yanı sıra öğretmenin öğrenciye karşı fiziksel ceza uygulaması, hatta bağırması Fin eğitim sisteminde rastlanması pek mümkün olmayan sıra dışı bir olay olarak nitelendiriliyor. Finlandiya gençliğinin daha fazla öğrenmek ve büyümek için imkan oluşturan spor ve sanat kulüpleri gibi okul dışı etkinliklerde yoğun bir şekilde aktif olarak yer alması dikkat çekici. Finlandiya'nın eğitim alanında elde ettiği başarılarda eğitime harcanan yatırımların büyük etkisi var. Eğitim ve öğretim politikalarında yıllardır istikrarlı bir şekilde ilerleyen Finlandiya'da siyasi partiler, sendikalar ve işverenler arasında güçlü bir fikir birliği mevcut. Bundan dolayı eğitim sistemi öngörülebilir şekilde devam etmekte ve eğitim merkeze alınarak diğer alanlarda eğitime göre şekillendirilmiş durumda.
Finlandiya'nın rekabetçi bir ülke ekonomisine dönüşmesi ve yaşam kalitesinin yüksekliği de eğitimdeki başarıda tamamlayıcı unsurlar olarak göze çarpıyor. Finlandiya'nın başarısı bir bütün olarak toplumun her kesiminde ve iş alanında esneklik ve çözüm odaklı bir işleyişin benimsenmiş olmasından da kaynaklanmaktadır. Finlandiya'da aile hayatı ile iş hayatının uyumlu hale getirilmesi önemli görülüyor. Finlandiya okullarında öğrencilerin yemekleri ücretsiz olarak günlük kalori ihtiyaçları da göz önünde bulundurularak veriliyor. Okul yemeklerinin ücretsiz verilmesinin göze çarpan amaçlarından biri, çalışan bir annenin öğle yemeği hazırlamasının mümkün olamayacağı düşüncesidir. Bu düşünce oldukça insan odaklı bir düşünce yapısıdır. Geleceğin toplumunu oluşturan çocukların iyi bir çocukluk dönemi geçirebilmesi ailelerinin iyilik haline göre şekilleniyor. Temeldeki bu fikir gösteriyor ki her şey birbiriyle bağlantılı ve birbirini etkiliyor. Finlandiya nüfusunun az olması, sürekli değişmeyen, oturmuş, sistemli bir eğitim yapısının olması, okuma oranının fazla olması, sosyoekonomik seviyenin eşite yakın olup refah seviyesinin yüksek olması ve ülke kaynaklarının eğitim odaklı olarak kullanılması eğitim sistemini olumlu yönde etkileyen en önemli unsurlar olarak yorumlayabiliriz. Her ülkenin kendine göre dinamikleri ve koşulları olduğu için elbette ki her sistem her ülke için ideal olmayabilir. Ama önemli olan biz en iyiyi nasıl oluşturabiliriz sorusunu her daim canlı tutmak ve bunun için çabalamak. Bunun da yolu elimizde her ne iş varsa onun hakkını vermek bilincinden geçiyor. Videonun sonuna gelmişken izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.